Herkese merhaba arkadaşlar. YKS konuları belli oldu. Bütün branşlar için size teker teker söyleyeceğim şimdi. İlk dönemden sorumlu tutulacaksınız. Yani ikinci dönemden sorumlu tutulmayacaksınız. Matematikten başlayacağım. Edebiyat, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, mantık şeklinde ilerleyeceğim arkadaşlar. Hangi konuların çıkarıldığını size söyleyeceğim burada. Bunu yaparken de şöyle yaptım ben. Normal yıllık planın nereye kadar geldi, yani ilk dönemi nerede bitmesi gerektiğiyle ilgili bölümü buldum. Altından öğretim programına gittim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi belgesine gittim. Oradan hangi konuya denk geliyor oraya buldum. Ona göre kazanımlardan hangisinin çıkarıldığını vereceğim arkadaşlar size. Açıklama kısmına da PDF linklerini koyacağım. Oradan da teker teker girip hani ben biraz sonra numara vereceğim mesela size, diyeceğim ki 316'dan sonrası sorulmayacak diyeceğim mesela. Siz oradan PDF'leri indirip oradan da kontrolünü sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi matematik için başlıyorum. Limit, türev, integral ve çemberin analitik incelemesi çıkmayacak arkadaşlar. İkinci dönem limitten başlıyor. Limitten sonrası sorulmayacak. Edebiyata geçersek, edebiyatta da arkadaşlar nerede? Ha şurada. Dördüncü üniteden sonrası sorulmayacak. Yani roman, tiyatro, deneme ve söylev kısmı çıkmayacak arkadaşlar. Yine alttaki PDF'de arkadaşlar orada bütün detayları, yani okuma, yazma, sözlü iletişimle ilgili kısımların hepsinin dokümanları orada var arkadaşlar. Ama çıkmayacak başlıklar roman, tiyatro, deneme ve söylevden çıkmayacak. Fiziğe geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar 3.1.6'dan sonra sorulmayacak. Fizik dokümanını indirin arkadaşlar. Orada 12.3.1.6'dan sonrası size sorulmayacak. Bu da şuna denk geliyor. Hani orada Doppler olayı kısmı var arkadaşlar bir orada. Doppler olayının etkilerini ışık ve ses dalgalarına örnekle açar. İşte oradan sonrası sorulmayacak. Elektromanyetik dalgalar kısmı, işte atom fiziğine giriş ve radyoaktivite, komple üniteyi söylüyorum artık, içerisinde siz şey yaparsınız, içerisinde büyük patlama, evrenin oluşumu vesaire bunlar var. Radyoaktivite var. Modern fizik çıkmayacak arkadaşlar. Özel görelilik kuramı, bunlarla ilgili bölümler, kuantum fiziği, fotoelektrik olayı, Compton sıçraması vesaire. Bundan sonraki kısım arkadaşlar normalde 12. sınıfın 2. döneminde anlatıyordu. Bunlar da yine sorulmayacak. Yine aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Tabi modern fiziğin teknolojik uygulamaları vesaire bu aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Kimya bölümüne geçtiğimiz zaman ise nerede kimya bölümü? Evet. Kimya bölümü de 12.2.5.2'den itibaren sorulmayacak. Aşağı doğru bulursanız siz de. Burada ne var? Organik bileşenler. Organik bileşenler kısmı tamamen arkadaşlar çıkartıldı. İkinci dönemden itibaren başlıyordu bu. Neredeydi? Ha, hibritleşme ve molekül kısmı var arkadaşlar. Orada gördünüz mü? O kısımda da yine yani normalde oradan ikinci dönem başlıyordu. Oradan sonra sorulmayacak. Organik bileşenler kısmında hidrokarbonlar, fonksiyonel gruplar, alkoller, eterler, enerji kaynakları, bilimsel gelişmeler vesaire bunlar yine Sorulmayacak olan kısım arkadaşlar. Sorulacak olan kısımları da PDF linkini indirirseniz orada yukarıda kalan kısımların ilk dönem işledikleriniz sorulacaktır. Sonucuna varabilirsiniz. Biyoloji kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar biyoloji kısmında da 12 yani kemosentezden sonrası 12.2.3'ten sonrası sorulmayacak. Yani bitki biyolojisi hiç sorulmayacak arkadaşlar. Tamamı sorulmayacak. Canlılar ve çevre konusu vardı orada. O da yine hiç sorulmayacak. Hemen oraya ben bir geleyim. Orada detaylı bilgiyi vereyim size. Evet. 12.2.3 kısmı kemosentez kısmı. Oradan itibaren hücresel solunum sorulmayacak. Fotosentez ve solunum sorulmayacak, bitki biyolojisi sorulmayacak, işte bitkilerde madde taşınması vesaire, bitkilerde eşeyli üreme, canlılar ve çevre kısmı yine sorulmayacak arkadaşlar. Biyoloji ile ilgili kısım da bu. Şimdi tarih kısmına geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar 4. üniteden sonrası sorulmayacak. 4. ünite ne peki? İki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve dünya, 2. Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve dünya, 2. Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve dünya, toplumsal devrim, 21. yüzyıl içinde Türkiye ve dünya kısmı arkadaşlar. PDF indirdiğiniz zaman siz de oradan göreceksiniz arkadaşlar hangi konuların kazanım kazanım hangilerinin çıkmayacağını siz de göreceksiniz. Coğrafya kısmına geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar coğrafya kısmında da şimdi iki tane bölüm var. Bir 2 saatlik bir de 4 saatlik olan bölüm. 4 saatlik olan bölümde 12.2.15'ten itibaren yani şu Türkiye'nin turizm potansiyeli ve varlıkları kısmı var ya, varlıkları açıklar kısmı var ya arkadaşlar. Oradan sonrası sorulmayacak. 2 saatlik kısımda ise 12.3.1'den sonrası yani şu kıtaların ve okyanusların konumsal önemindeki değişimi örneklerle açıklar kazanımından sonrası sorulmayacak. Yani küresel ortam, bölgeler ve ülkeler kısmından sonrası sorulmayacak. Çevre ve toplum ünite başlığı yine sorulmayacak olan kısımlar arasında arkadaşlar. Mantık bölümüne geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar mantık bölümünde de arkadaşlar 29. kazanımdan sonrası sorulmayacak size. Peki 29. kazanımdan sonrası neler hocam? Dildeki anlam belirsizliğinin nedenlerini açıklar. Dildeki anlam belirsizliğinin derecelerini açıklar. Anlam ve tanımla ilişkisini analiz eder arkadaşlar. Burada bütün kazanımların tek tek hangileriyle ilgili olduğunu, hangi kısımlardan soru gelmeyeceğiyle ilgili kısım arkadaşlar. Burada da yine PDF kısmındaki dokümanlarda mevcut arkadaşlar. Şimdi bir genel olarak hepsinden bahsettim arkadaşlar. Şimdi biz peki bundan yani bizim kanalımızın bundan sonraki etkilenişi nasıl olacak? Şimdi şöyle yeni kaynak çıkarsa, yeni müfredata uygun yani yeni sınava uygun kaynaklar çıkarsa eğer biz hemen onları temin edip size incelemesini göstereceğiz arkadaşlar. Ne kadar dağılım yapmış, nasıl dağılım yapmış. Ayrıca hani belki şöyle bir çalışmamız da olabilir. Yeni dağılıma göre soru dağılımları nasıl olabilir diye belki bir çalışma yapabiliriz. Belki şu sorular şuralara dağılabilir gibisinden belki böyle bir çalışma olabilir. Yani deneme inceleme kriterlerimizin arasına bunu koyabiliriz. Ama deneme incelerken bundan sonra soru dağılımları mümkün mertebe dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yeni basılan kitaplar olduğu zaman onları beraber kontrol edeceğiz. Beraber incelemesini yapacağız. Zaten 3 aylık bir süre kaldı. Ya 3-4 aylık bir süre kaldı arkadaşlar. Tamam, kanal olarak bizim yapacaklarımız bu kadar. Önümüzdeki günlerde yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.